Of. Belim koptu abi.
Oğlum ben sana ilk geldiğim gün söylememiş miydim? Vur şimdi kafanı taşlara.
Abi bir senedir eşek gibi çalışıyorum. Bir ayda çalışmıyorum işte. Zam yapacak.
<laughs> Zam mı?
Sabreden derviş muradına ermiş oğlum.
Aman ya, zammış.
Abicim bu iş böyle olmaz.
Olur olur, ne var?
Ne zaman yapacak bu adam bu zammı?
Sen bekle, sen çalış, alırsın zammı. Daha gayret et, beynin biraz daha ağırsın. <laughs>
Ha.
Çıkmaz ayın sonunda oğlum.
Gayreti mi kaldı kardeşim ya? Kafam atarsa bırakırım işi, o kadar basit.
Oğlum adamın işine gelir. Zaten işlerin ölü zamanı adamın ekmeğine yağ sürersin. Anladın mı?
E ne yapacağız Nihat abi, onu söyleyin o zaman.
Şöyle sakin bir kafayla oturalım konuşalım Yakup. Hemen karar vermeyelim. Birkaç gün geç olsa bir şey olmaz.
Borçlarım var abicim, borçlarım. Ne demeye çalışıyoruz biz burada?
Yoruldum ya. Bir sigara ver de içeyim.
Sen çalış oğlum, çalış da zam al.
Olmaz ki kardeşim böyle. Böyle de olmaz.
Oo beyler, çok mu yoruldunuz? Bir çayınız eksik. Benim derdime bakın, sizin keyfinize.
Sigara molası vermiştik patron.
Hafta sonuna kadar yüz kırk milyon ödemem gerekiyor. Siz burada oturmuş keyifle sigara içiyorsunuz.
Patron ilk defa mola verdik. Onda çok gördüm bize ya.
Zevk için bağırmıyorum size. Hafta sonuna kadar yüz kırk milyonu ödeyemezsek icra gelecek.
Ya bu işin sorumlusu biz miyiz? O zaman bırakalım işi daha iyi ya.
Ya kusura bakmayın arkadaşlar. Moralim çok bozuk. Zaten bu senet konusunda evde bile huzurum kaçtı. Çay söyleyeyim ben size.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ulan zor tuttum kendimi ben.
Neyse hadi biz işimize bakalım. Gel çalışalım.
Ben çalışmıyorum ben, siz çalışın.